Merhaba arkadaşlar, Hacer'in Dikiş Okulu'na hoş geldiniz. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Pantolon tunik takım dikeceğiz. Bu videomda tunik dikimini göstereceğim. Bir sonraki videomda da pantolon dikimini göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Bir tane ön göğüs pensli, bir tane de arka kalıbım var, bir tane de kol kalıbım var. Benim bu kullandığım kumaş yazlık bir kumaş. İsmi Aerobin kumaş. Böyle dökümlü, pamuklu, terletmeyen, hani tiril tiril derler ya, o tarz bir kumaş. Önce dokuma yönünü buluyorum yine. Dokuma yönü böyle gittiği için kumaşımın boyu da böyle gidiyor. Boyuna doğru katladım kumaşımı tersinden. Şimdi kalıbı kumaşa yerleştirelim. Önce ön kalıbımı yerleştireceğim. Burada düz boy iplik yazıyor gördüğünüz gibi. Yani kalıbın boyu burası. Peki boyun olduğunu nasıl anlıyoruz? Size pratik bir yöntem vereyim. Kalıbınızı üstünüze tutun bu şekilde. Kendi boyunuza gelen yer kalıbın boyudur. Kalıbın boyunu kumaşın boyuna yerleştiriyorum. Daha sonra ön ortası kumaş katı yazıyor burada. Yani burası bluzun tam ortası. Ön tarafımızdaki orta yer. Burayı kumaş katına yerleştirmem gerekiyor. Kumaşın katı da burada. Evet, bu şekilde yerleştiriyorum kalıbımı. Model vermek istiyorum. Ön taraf biraz daha böyle dökümlü olsun istiyorum. O yüzden biraz bolluk vereceğim. Çanlık vereceğim. Çizgimi göğüse kadar yapıyorum. Yani göğsün alt tarafından çanlık olacak. Üst tarafı tam olacak üstümüze. Şimdi kalıbımı yerleştirirken kumaş katına normalde bu şekilde sıfırlarız. Ama ben böyle açacağım. Şu alt kısmı yaklaşık 2 santim kadar açacağım. Ama üst kısmı sıfır iğneliyorum. İşaretlediğim yere kalıbın kenarını getiriyorum. Bu şekilde sıfırlayıp iğneleyeceğim. Yani 1, 2, 3 yerden bolluk vermiş oldum. Şimdi çizelim.
Tarafını çizdikten sonra şimdi kesiyoruz. İsterseniz boyunu uzatabilirsiniz. Pensi arkaya çizmemiz gerekiyor. Ben buraya iğne takıyorum. Pensi nasıl arkaya pratik şekilde geçirdiğimin videosunu yukarı bırakıyorum linkini. Oradan izleyebilirsiniz. Ön bedeni kestik. Şimdi diğer tarafa arka bedeni keseceğiz. Şimdi arka ortasını kumaşın katına sıfır yerleştiriyorum. Öndeki gibi hafif çanlık vermek için kaydırıyorum. 2 santim buradan çanlık vereceğim. 2 santim de diğer yandan vereceğim. Arkada ortasını açmıyorum. Sadece yanlardan çanlık vereceğim. Kalıp ve kumaşın boyu boyuna gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şimdi kolu diktikten sonra dönme yapabilir. Bu dönmeyi engellemek için ne yapacağız? Bunun için de kumaşın düz bir kenarından ortaya çizgi çizeceğiz. Kalıptaki çizgiyi kumaşın çizgisine yerleştireceğiz. Yani böyle göz kararı yerleştirirsek eğiklik olabilir. Bu da dönme yapar. Çizerken A, B, C, D noktalarını işaretleyin. İşaretledikten sonra makasın ucuyla buralara çıt atın. Evet, cep torbalarımızı da keselim. Dikişten açılan cep yapıyoruz. Torba cep de diyebiliriz. Böyle kalıbım var. Yine ölçülerini vereceğim. Bundan 4 adet keseceğiz. 2 tane sağ cep için, 2 tane sol cep için. İsterseniz 2 tane astar kumaşından, 2 tane de kendi kumaşından kesebilirsiniz. Ben dördünü de kendi kumaşından keseceğim. Kumaşı 2 kat katlıyorum. 2 tane böyle, 2 tane de böyle. Bu şekilde çevresini çizip kesiyorum.
Evet, dikmeye başlayacağız. Başlamadan önce kumaşların tersine ters yazarsanız sizin için kolaylık olur. İlk işlem pensleri dikmektir. Ben pensleri diktim. Nasıl dikildiğini daha önce videomda anlatmıştım. Yukarı linkini bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Pensleri diktikten sonraki ilk aşamamız omuzları dikmek. Ön bedenin düzünü çevirdim. Arka bedenin de düzünü alıyorum. Düzler birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Yani tersler dışarıda, düzler birbirine bakacak. Omuz kısımlarına birbirine tutturuyorum bu şekilde. Buralardan iğne takıyorum. 1 santimden parmağımla gösterdiğim yerlerden iki omuzu da dikiyorum. Ve aynı yerlere overlock çekiyorum. Omuzları diktik, overlock'unu çektik. Şimdi kolları konfeksiyon usulü takacağız. Tek kolumu alıyorum. Kolumun tersini işaretlemiştim. Tersi dışarı bakacak. Bedenin de tersi dışarı bakacak. Koldaki çıtlar bedendeki çıtlara denk gelecek. Şöyle karşılıklı denk geldiğini görüyorsunuz. Bu şekilde orta çizgisini ortaya iğneliyorum. Tek iğne takıyorum. Daha sonra tek taraftan dikmeye başlıyorum. Diğer taraftan dikip bitiriyorum. Ve overlock'u çekiyorum. Şimdi kolun alt tarafını dikmeden önce cepleri dikeceğiz. Çünkü kolla bedeni birlikte dikeceğim. Bir kere de dikeceğim, bitireceğim. Şimdi cebi yapmak için önce düzüne çeviriyorum. Düzüne çevirdim. Kolun başladığı yerden aşağı doğru 25 santim işaretliyorum önce. Cebin yerleşeceği yeri belirliyorum. Daha sonra 20 santim işaretliyorum. Çünkü cebimin giriş kısmı 20 santimde. Yani cep yerlerini işaretledim. Bedenin düzüne cebin düzü geliyor. Yani düzler birbirine bakacak. Tersler dışarıda kalacak şekilde iğneliyorum. Burayı yarım santimden dikeceğim. Neden yarım santimden dikiyorum? Çünkü cep dikildikten sonra dönen kısımları görünsün istemiyorum. O yüzden yarım santimden dikiyorum. Diğer cep torbamı da arka bedene yerleştirip aynı işlemleri uyguluyorum. Böyle çevirin. Cep torbalarını ön ve arka bedene bu şekilde diktikten sonra ütüledim. Ütüledikten sonra cep torbasını bu şekilde dışarı doğru açıyorum. Ön bedende. Arka bedendeki cep torbasını da yine aynı yöne doğru açıyorum ve üstüne yerleştiriyorum.
Çok pratik şekilde yapacağız burayı. Cep torbasını bitirmiş olacağız. Ve bunun kenarını ve bedenin yan kenarlarını dikmemiştik. Şimdi ceple birlikte her tarafı dikeceğiz. Kolun ucundan başlıyorum. Buraları iğneleyin. Kolun ucundan 1 santimden başlıyorum dikmeye. Kolu dikip geliyorum. Daha sonra bedenin yan tarafını dikmeye devam ediyorum 1 santimden. Buraya geldiğim zaman, cep torbasına geldiğim zaman bu şekilde dönüyorum ve 1 santimden cep torbasında her tarafını dikiyorum. Daha sonra bedene tekrar geliyorum ve bedeni dikmeye devam ediyorum 1 santimden. Bu şekilde dikiyorum. Her tarafını overlock çekip bitiriyorum. Sağ cebi de sol cebi de aynı şekilde dikiyorum. Yan taraflarını bitiriyorum. Kolu ve bedenin yanlarını diktim. Daha sonra overlock çektim. Bir ucunda yırtmaçlarını yapacağız, yanlardaki yırtmaçlarını. Bu yan dikişi dikerken sonuna kadar dikmedim. Cepten 6 santim aşağıda pekiştirme yapıp bıraktım. 40 santim oldu. Burası yırtmacımın boyu 40 santim. Yanları bu şekilde açık bıraktım. Ve overlocklarını ayrı ayrı çektim yırtmaç olan yerlerin. Çünkü kapalı yırtmaç değil, açık yırtmaç olacak. Kumaşın tersinden geriye doğru 1 santimden böyle katlıyoruz ve burayı ütüleyeceğiz. Aynı işlemi diğer yırtmaca da uyguluyorum. 1 santimden geriye doğru katlayıp ütülüyorum. Ütüledikten sonra nereden dikiyoruz onu da göstereyim. Şöyle katladığımızı düşünelim. 1 santimden katlıyorum. Pekiştirme yapıp başlıyorum. 1 santimden katlıyorum. Bu şekilde yarım santimden dikiyorum. Yani overlockların biraz içinden bu kısmı dikip bitireceğim. Daha sonra diğer tarafı da aynı şekilde yarım santimden dikeceğim. Yırtmacımızın kenarını diktik. İki yırtmacımız da bu şekilde oldu. Köşesinde şöyle diktik. Yakından göstereyim. Bu uçtan başladım dikmeye. Bu şekilde geldim. Geldiğimde böyle köşe şeklinde dikip aşağı doğru devam ettim. Ve burada dikişimi bitirdim. Daha sonra etek ucunu da 2 santimden kıvırıp tersine doğru kıvırdım. Overlock'un dibinden diktim. Şimdi kol uçlarını yapacağız arkadaşlar. Kol uçlarını yaparken farklı bir model yapacağım. Hem de çok pratik ve güzel bir model yapacağım. Hazır ceketlerin kollarında da oluyor. O tarz olacak. Kollarımızın uçlarına overlock çekiyorum ve fazlalıkları kesmiyorum. Çünkü içeri doğru kıvıracağım. Daha sonra ütüde burayı içeri doğru kıvırarak ütülüyorum bu şekilde. İçeri doğru kıvırdığım pay 4 santim. Yani 4 santimden ütüledim.
Daha sonra burayı iç taraftan dikeceğim. Yarım santimden, yani bir makine ayağı çekeceğim. Her tarafını dikerek dönüyorum. Diktikten sonra 4'ün yarısı, yani yarım santimden böyle dışarı doğru katlayacağım her tarafını. Ve tekrar ütü basacağım. Böyle olacak. Ütüledikten sonra bu uçtan geriye doğru kalkmasın diye burayı dikeceğim. Ve onun tam karşısına gelen yeri işaretleyeceğim. Tam karşısında dikeceğim. Ben tek kolumu diktim arkadaşlar. Böyle oluyor. Yani bu modeli yapmış oldum kolda. Şık oluyor, güzel oluyor. İki kolumu da bu şekilde dikiyorum. Tuniğim bitti arkadaşlar. Hemen giymek için sabırsızlanıyorum. Tam yazlık güzel bir tunik oldu. Bu şekilde videolarım devamı gelecek. Size hem pratik hem de kullanışlı içerikler sunmaya devam edeceğim. Bunları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.